Spiker Dünyası platformu tarafından her yıl düzenlenen Altın Kayısı Ödülleri'nin bu yıl üçüncüsü Malatya'da düzenlendi. Kongre ve Kültür Merkezi Kemal Sunal Salonu'nda gerçekleşen ödül törenine medya ve sanat dünyasından birçok isim katıldı.
Oyuncuların katılımlarıyla büyük bir
Programın açılışında konuşan Spiker Dünyası kurucusu Cengiz Ankaya, on üç yıl önce kurdukları platformun medya, iletişim ve spikerlik alanında önemli bir yere sahip olduğunu belirterek en iyilerin seçildiği ödüllerin örneklerinin artmasını temenni etti.
on üç yıl önce kurduğumuz Spiker Dünyası, özellikle medya, iletişim, spikerlik, sunuculuk ve Türkçenin kullanımı alanında benzeri olmayan bir kuruluş olmuştur. on üçüncü organizasyonumuzu üçüncü kez Türkiye'nin en özel şehirlerinden birisi olan Anadolu'nun en eski medeniyet noktalarından Malatya'da gerçekleştiriyor olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Alanında en değerli ve en yaratıcı isimlerin desteklenmesi temel felsefesiyle ortaya çıkan en iyi ödüllerimizin temel felsefemize uygun örnekleri artırmasını sağlayacağını umut ediyoruz.
Medya ve sanat dünyasından birçok ismin ödüle layık görüldüğü gece, yılın en iyi haber programı ödülü R T V Haber Müdürü Esma Karadoğan'ın moderatörlüğünü yaptığı Geniş Açı programına verildi. Ödülünü Cengiz Ankaya'nın elinden alan Esma Karadoğan yaptığı konuşmada ödülü tüm ekip arkadaşları adına aldığını söyledi. Kendisini ödüle layık görenlere de teşekkür etti.
Evet, aslında biz sadece ekranın görünen yüzleriyiz. Yılın en iyileri olabilmek tabii bir ekip işi. Kamera arkasında tüm ekip arkadaşlarım adına alıyorum ödülü. Çok teşekkür ediyorum.
Tebrik ederiz.
Bir gülüşü var, bin derde deva desen. Bir bakışı var, dünyalar ona bedel, dünyalar ona bedel.